Selam. Bir mini buldozer monte etmeliyiz. İşte bu kadar. Ve şimdi mini buldozere yakıt doldurmamız gerekiyor. Hazır. Hadi üst toprak tabakasını kaldıralım ve biraz verimli toprak ekleyelim. Şimdi de mini buldozeri yıkayalım. Kiri temizlemek için fırçayı hareket ettir. Böyle devam et. Hadi bir kapalı kasa kamyon monte edelim. Böyle devam et. Şimdi de kapalı kasa kamyona yakıt doldurmamız gerekiyor. Bitti. Hadi damla sulama sistemini kuralım. Hadi motoru tamir edelim. Bezi yağ lekelerinin üzerinde sürükle. Darbeli anahtarı vidalara sürükle. Darbeli anahtar yar. Aferin. Motoru tamir etmeyi başardın. Hadi bir film serme makinesi monte edelim. Durmak yok. Hadi film serme makinesine yakıt dolduralım.
Yaşasın! Hadi koruyucu filmi toprağa yerleştirelim ve sıralar oluşturalım. Film serme makinesini yıkamamız gerek. Yaşasın! İlk önce bir römorklu traktör monte edelim. Harika! Ve şimdi de römorklu traktöre yakıt doldurmalıyız. Yaşasın! Hadi çilek fidesi satın alalım ve bir kamyona yükleyelim. Teneke kutuyu kırmızı tanka sürükle. Aynı renkli kabloları birbirine bağla. Mükemmel! Arızaları tamir etmeyi başardın. İlk önce bir fide dikme makinesi monte edelim. Harika! Fide dikme makinesine yakıt dolduralım. Bitti. Hadi hazırlanan dikim çukurlarına çilek ekelim. Fide dikme makinesini yıkamamız gerek.
Başardık. İlk önce bir çilek kırpıcı monte edelim. Hazır. İlk önce çilek kırpıcıya yakıt dolduralım. İşte bu kadar. Hadi çilek yataklarını keselim. Hadi motoru tamir edelim. Hava üfleme aletini kirli yerlere sürükle. Parçaları boş yuvalara sürükle. Parçaları boş yuvalara sürükle. Mükemmel. Arızaları tamir etmeyi başardın. İlk önce bir pazar kamyonu monte edelim. Bitti. İlk önce pazar kamyonuna yakıt dolduralım. Durmak yok. Hadi olgun meyveleri toplayıp çiftçi pazarına getirelim. Harika bir iş çıkardık. Yetiştirdiğimiz meyveler büyük ve tatlı.